Sosyal medya hesabında Mustafa Kemal Atatürk'ün Bursa Nutku'ndan bir alıntıyla paylaşım yapan Eğitim İş Sendikası Bursa Şube Başkanı Özkan Rona hakkında soruşturma başlatılmıştı. Davanın ilk duruşması Bursa kırk dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Ancak duruşma salon koşullarının yetersizliği nedeniyle ertelendi. Dava öncesi Eğitim İş Bursa Şubesi üyeleri Bursa Adliyesi önünde bir araya gelerek basın açıklaması yaptı.
Bursa'da skandallarla gündeme gelen gerici okul yöneticilerine uygulanmayan görevden alma tedbiri yoldaşımız Özkan Rona'ya uygulanmış. Kendisi ancak elli bir gün sonra işe iade edilmişti. Şimdi ise aynı paylaşımdan yola çıkarak Özkan Rona'yı ve onun nezdinde Bursa Nutku'nu yargılamaya çalışıyorlar. Bu nutuk bir metinden ibaret değildir. Bir direniş çağrısı, bir cumhuriyet yemini, bir halk iradesidir. Bursa Nutku yargılanamaz. Atatürk'ün sözleri mahkeme salonlarına sığdırılamaz.
Eğitim İş Genel Özlük Hukuk ve T İ S Sekreteri Yeliz Toy, davanın kamuoyuna gözdağı vermeyi amaçladığını ifade etti.
Cumhuriyet alerjisi ezelden gelen ve giderek artan bu zihniyeti biz çok iyi tanıyoruz. Bugün başlayacak olan yargılamanın gerici zihniyetin hukuku araçsallaştırarak Özkan Rona üzerinden ilerici kamuoyuna gözdağı verme girişimi olduğunun da farkındayız. Ancak unutmasınlar. Ne Cumhuriyet geri adım atar ne de onun emanetçileri susar.
Özkan Rona'ya destek amacıyla basın açıklamasına katılan Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, Cumhuriyet için asla yılmadan çalışmaya devam edeceğiz dedi.
Bizler asla Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyetini bu topraklardan silmelerine izin vermeyeceğiz. Bizler mahkemeler salonları da olsa, sokaklar da olsa, meydanlarda da olsa haykırmaya, haykırmaya devam edeceğiz. Hiç kimse şunu unutmasın. Hiç kimse unutmasın. Cumhuriyet tartışılamaz. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleri dava konusu olamaz.